Çin'de hastane çalışanı arkadaşını iple boğmaya kalktı. Yaşananlar güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Laboratuvarda çalışan görevlinin arkasından gelen saldırgan ipi boynuna doladı ve sıkmaya başladı. Diğer çalışanlar önce ne olduğunu anlamadı. Adam hareketsiz kalınca laboratuvardakiler durumu fark etti. Boğulmak üzere olan çalışan son anda kurtarıldı. İpten kurtulunca yere yığılan adam bir süre sonra kendine geldi. Arkadaşını boğmaya kalkışan saldırgansa gözaltına alındı.